Of of! Şu çorbanın yanında da soğan ne güzel gider ha. <laughs> Hemen evimizin köşesinden soğanımızı da kopartıyoruz. Şunlara bak. <laughs>
Yavaş lan yavaş.
Y no te voy a negar.
<laughs> Sen malsın.
I see some real speed, bitch. I'll show you some real speed.
Bir Japon efsanesine göre şu anki yüzümüz önceki hayatımızda beğendiğimiz birine aitmiş. Zevkime tüküreyim.
Karın seni aldatıyor.
Oğlum PUBG oynuyorum şurada, beni rahatsız.
Həyatın çox uzun görmüsən, yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən.
Yüzüme güleni.
Oha, ben de denemeliyim.
Laf ettiğim için bana çok şey yaptınız, tepki gösterdiniz.
Cellat benim babam oğlum.
Çek bizi ammoğlu. Niye lan emmoğlu? Bizi beğendiler ammoğlu.
Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey...
Parola şey değil. İki.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Hah buldum. Başak.
Bulam...
I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that 808. That don't shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater, baby mama.
I see you! <gasps> Look, my favorite brawler! Brawl Stars forever!
Every week is fashion week for me. Every week is fashion week for me.
Size sigara filan, uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşaf?
Best friend. If I'm dying, you dying with me. Ain't no choice.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
Selamünaleyküm. Acara gücü.
Sonra size sigara filan, uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Тебя я лед, лед, сутки напролет, лед, я смотрю в окно, кто меня заберет.
Stops, fuck it, hit your bitch in my socks. This a big watch, diamonds dripping off of the clock. Pull the six out, when
Caught in the crossfire.
И теперь пишу тебе, родная, Аха, мамачан, вот такая тула воровская.